안녕하세요 여러분. 잘 지냈어요? Nasılsınız arkadaşlar? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Forever One, of course. Girl Generations'ın bu KBS World'de Music Bank'te en son söylediği müzik klibini izleyeceğiz. O zaman hazırsınız. Başlıyoruz. Başlattım. Taeyeon, Sunny, Tiffany, Hyeon, Yuri, Soyeon, Yoona, Seoyeon. Sonunda comeback yaptılar kaç yıl sonra ya. Ben çok seviyordum bu grubu. Neden bu kadar boş bıraktılar anlamıyorum. Forever One. Forever One of course. Taeyeon. Çok özlemişim ya bu grubu gerçekten de. Sunny. Chara. Sunny bana artık eskisi kadar kısa boylu gelmiyor. <laughs> No one. We are one. One. Abi bu ne ya? Çok güzel. Özlemişim gerçekten. Tam nostaljik oldu ya. <laughs> Dans edişleri. Ben duygulandım ya. Gerçekten çok güzel. Na, na, be, I we are one. İşte anlıyor böyle arkada yapıyor. <laughs> We are one. One. One, one, and one. Kuşlar gibi. Like you.
We are one. One, one, we are one. Everyone, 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 one, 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 one. Of course we are one. We are one. Çok tatlıydı ya. Çok şimdi böyle nostalji oldum. Çok duygulandım ya. Çok çok böyle eskilere gittim. Hani çok güzeldi ya. Keşke 21 da böyle comeback yapsa bir albümle veya bir şarkıyla yapsalar. Baleci lütfen. <laughs> Lütfen. Umarım 21 da bir comeback yapar. Bir şarkıyla da olsa. Hadi albümü tamam. Okey. Bir şarkıyla comeback yapsınlar. Lütfen. Ne olur. <laughs> Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. O halde diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sayonara. Minna.